Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün Müslümanların bir utanç vesikası olan mevzu üzerine konuşacağız. Müslümanlar çift dünyalı olmalarına rağmen her söylem, eylem ve beyanlarının bir gün Allah'a hesabını vereceklerine iman etmelerine rağmen ve yeryüzünde bazı kutsalları uğruna mücadele edip o kutsallarını canhıraş korumakla mükellef olan kimseler olmalarına rağmen ve bu kutsallardan birisi ve en önemlilerinden birisi olan Mescid-i Aksa şu an işgal altındayken ve oranın halkı ve oranın davasını dert edinen sancılı Müslümanlar soykırıma maruz bırakılırken biz organize bir halde maalesef ki boykot yapamadık. Hep beraber boykot edemedik. Evet, belli bazı yörelerde lokal anlamda boykotun faydalarını görsek de genel anlamda tam ciddi bir boykot yapamadık. Boykotun faydalarını göremedik. Benim yaşadığım küçücük şehir ilçe olan Ünye'de bile bir boykot edilmesi gereken mağaza şubesini üçten beşe çıkardı ve nihayetinde belki daha da arttıracaktır. Yani biz boykot noktasında sınıfta kaldık. Oysa küfür cephesi çok organize olmuş bir halde boykot yaptılar ve öyle güzel bir şekilde boykot ettiler ki batıl davalarına ve batıl ideolojilerine rağmen, çift dünyalı olmamalarına rağmen, günlerini gün eden eyyamcı olmalarına rağmen, tek dünyalı olmalarına rağmen, bir gün Allah'a hesap vereceklerine iman etmemelerine rağmen çok güzel organize oldular. Çok güzel bir şekilde çalışma yaptılar ve nihayetinde boykotta çok ciddi bir başarı elde ettiler. Bazı firmalar niye boykot edildiğimizi bile anlamadık. Ya bizi boykot etmeyin demeye başladı. Onların boykotlarının ciddi anlamda tesirinden dolayı. iki Nisan'da alışveriş yapmayın diye bir boykot yap, çağrısı yapıldı ve öncesinden bazıları alışverişi yapsa da, boykotu delse de genel anlamda kimse o gün alışveriş yapmadı. Bütün belediyeler organize bir şekilde bugün hava çok yağmurlu, falanca belediye işte falanca belediyenin muhitinde çok da uygun bir alışveriş ortamı yok şeklinde ironik bir paylaşım yaptı. Biz ise bunu yapamadık. Bizim belediyelerimiz bu adımı çok geç attılar ve bunu belli bir yerden talimat bekleyerek attılar. Nihayetinde gayretli ve sancılı olmadılar. Dahasını söyleyeyim size. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bile boykot çağrısını Gazze soykırımından tam otuz sekiz gün sonra yaptı. otuz sekiz gün. Oysa onlar ideolojilerine taş değdi, anında hemen boykot çağrısı yaptılar ve çok ciddi anlamda boykotta başarı elde ettiler. Biz Allah'a iman ettiğimiz ve bir gün her söylem ve eylemimizin hesabını vereceğimize iman ettiğimiz halde onlar gibi boykot edemiyorsak bizlere yazıklar olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.